Gazze işgali ve soykırımı bizi bugün bu tartışmalara getirdi. Tekrar etmek gerekirse, Türkiye'nin Filistin politikasından rahatsız olan İsrail Başbakanı Netanyahu'nun istihbarat örgütü M O S S A D I N Türkiye'de suikastlar gerçekleştireceği açıklamaları, oğlu Yair Netanyahu'nun Free Kürdistan sloganıyla Barzani yönetimi bayrağını paylaşması M O S S A D kuklalarını harekete geçirdi. İsrail Başbakanı Gazze kasabı Netanyahu'nun iki bin on dört ve iki bin on yedide Irak'taki Barzani yönetimine, iki bin on dokuzda da Suriye'nin kuzeyindeki terör örgütü P K K, K C K P Y D, Y P G'ye destek açıklamaları sonrası bunlar beklenirdi. Nitekim, Türkiye'nin tutumundan rahatsız olan katliamcı İsrail'in kuklaları Türkiye içinde de harekete geçti. Bazı yerlere bölücülerin posterlerini asıyorlar. on yedi Aralık, Irak'taki Barzani yönetiminin bayrak günü. Türkiye içindeki elemanları bakalım neler yapacak. İsrail Cumhurbaşkanı bir Batı televizyonuna M S N B C verdiği mülakatta çok iddialı ve ilginç sözler sarf etti. İsrail'in yaptıklarını savunmak için, Gazze'deki savaş sadece İsrail ile Hamas arasında değil, Batı medeniyetini kurtarmaya yönelik bir savaştır, dedi. İsrail gerçekten, Batı medeniyetini kurtarmaya mı çalışıyor? Gazze halkına ve genel olarak Filistinlilere yönelik saldırıları ileride Batı'ya yönelecek ölümcül bir tehdidin, vahim bir tehlikenin önlenmesi anlamına mı geliyor? Bu sözler, kelimenin tam anlamıyla, bir kara propaganda. İsrail Gazze'ye hiçbir sınır tanımaz saldırılarıyla ve Batı da bu saldırılara destek vermek suretiyle medeniyeti korumuyor, tam da tersine, medeniyeti tahrip ediyor, yıkıyor. Saldırgan ve destekçileri uygarlığın esası sayılan ve uygarlığı korumak için ayakta tutulması gereken tüm değerleri yerle bir ediyor. Bu değerler arasında en başta insan hakları yer alıyor. Hayat, hürriyet ve mülkiyet hakları ve bunların bir birleşimi olarak doğan ifade özgürlüğü, din hürriyeti, seyahat özgürlüğü, yerleşme özgürlüğü ayaklar altında. İsrail aslında bu hakları on yıllardır sistematik bir şekilde ihlal ediyor. Uyguladığı salam politikası, yani Filistinlilerin tek tek, aile aile tasfiye edilmesi çabaları, kaçınılmaz olarak, bu sonucu veriyor. Aynı İsrail suçun şahsiliği ilkesini çiğneyerek suç işlediğini iddia ettiği kişilerin tüm ailelerinin yaşadığı evleri yıkıyor. İsrail insan haklarına ve insanlığa aykırı şekilde, toplu cezalandırma yapılmaması ilkesini de açıkça çiğniyor. İnsanları cezalandırmada çocuk yetişkin ayrımı da yapmıyor. Yaşı küçük çocukları da gözaltına alıyor ve tutukluyor. Tüm tutukluları bir anlamda esir olarak alıyor, mahkum edilecekleri kesine yakın bir ihtimal olan özel mahkemelerde yargılıyor ve on yıllarca hapiste tutuyor. yedi Ekim'de gerçekleştirilen H A M A S operasyonundan sonra H A M A S ile bir kara savaşına gireceğine H A M A S mensuplarının içinde yaşadığı Gazze toplumunu yok etmeyi ve tüm Gazze topraklarını işgal etmeyi hedefliyor. İsrail'in bir diğer marifeti savaşta sivilleri gözetmemesi, sivil ölümlere sebep olmaktan kaçınmaması, masum insanları korumaya çalışmaması. A B D'de bir sözcünün dediği gibi savaşlarda maalesef siviller ölür.
Ancak, sivillerin savaşlarda ölmesi ile sivillerin kasıtlı ve bilinçli olarak hedef alınmasını birbirine karıştırmamak lazım. İsrail'in saldırılarında sivilleri bombalaması istenmeyen yan sonuç olarak ortaya çıkmıyor, bilerek ve isteyerek hedef yapılıyor. Okullar, camiler, kiliseler, hastaneler, mülteci kampları bombalanıyor. Saldırılarında, kullanılması yasaklanmış olan fosfor bombalarını pervasızca atıyor. Ve bütün bu facialar her gün vuku bulurken Batı dediğimiz coğrafya İsrail'e sonsuz ve sınırsız destek vermeye devam ediyor. Batı ülkeleri de İspanya, İrlanda ve Belçika bir ölçüde dışında olmak üzere İsrail'e destek vermeyen vatandaşlarını taciz ediyor. Filistin'e destek olanları ise muazzam bir baskı altına alıyor. Filistin lehine gösteri düzenleyenler, Filistin bayrağı asanlar ve taşıyanlar polisin sert tepkisiyle karşılaşıyor. Böylece meşhur ifade özgürlüğü çiğneniyor. Başka bir deyişle, Batı ülkeleri ifade özgürlüğüne ancak ve ancak İsrail lehine olursa ve İsrail'e destek verdiği sürece izin vermeye çalışıyor. Veya çalışıyordu. Çünkü, hemen hemen hiçbir Batı ülkesinde bu bir işe yaramadı ve tüm Batı ülkeleri Filistin lehine ve İsrail aleyhine büyük gösterilere sahne olmakta. Bütün bu hususları göz önünde tuttuğumuzda, bana öyle geliyor ki, İsrail'e, medeniyetin koruyucusu olmaktan ziyade, medeniyetin yıkıcısı olma sıfatı yakışıyor. İngiliz ve A B D uşakları M O S S A D ve C I A maşaları devreye girdi. Türkiye'nin Filistin politikası ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları sonrası Türkiye'de suikastlar gerçekleştireceğini açıklayan İsrail'in maşaları devreye sokulmuş görünüyor. Özellikle, Netanyahu'nun oğlu Yair Netanyahu'nun, Free Kürdistan mesajı yanında bayrak görseli paylaşması sonrası, Irak'taki Barzaniciler ile Türkiye'deki uzantıları ve terör örgütü P K K unsurları harekete geçmiş görünüyor. İkisinin de ortak noktası ise bir zamanlar üzerinde pek anlaşamadıkları, devlete karşı ayaklandığı için bin dokuz yüz yirmi beş yılında idam edilen vatan haini Şeyh Said. P K K E L E B A Ş I, Şeyh Said'i kullandılar. Emperyalist A B D'nin maşası bölücü P K K terör örgütü elebaşı Öcalan, iki bin dokuzdaki avukat görüşmesinde, bin dokuz yüz yirmi beş yılında İngilizlerin maşası olarak bölücülük yapmaya kalkışan Şeyh Said için şunları söylemişti: Mustafa Kemal, İngiliz oyunlarını kısmen de olsa çözmüştü. İngilizler kendi politikaları için Türkiye'de Kürtleri devletin önüne attılar. Bunlar hep böyle yaptılar. Şeyh Said'i kullandılar. Şeyh Said'i kullanarak Musul ve Kerkük'ü aldılar, bu şekilde Mustafa Kemal'e de Kürtlere yönelme yolunu açtılar. İngiltere bu şekilde Şeyh Said üzerinden politika geliştirdi. yirmi sekiz Ağustos iki bin dokuz A N F, güldüğünüzü biliyorum, bunu A B D'nin kullandığı terörist P K K'nın elebaşı bir başka bölücü olan Şeyh Said için söyledi. İlginçtir, bugün A B D'nin maşası olan P K K terör örgütü ve T B M M'deki temsilcisi Y S P, H E D E P, D E M temsilcileri yüz yıl önce İngilizlerin işbirlikçisi olarak ayaklanan Şeyh Said'e sahip çıkıyor. Aralarındaki farklara rağmen ikisinin iki ortak özelliği var, birinin bölücü, diğerinin emperyalistlerin maşası olması.
Bugün, daha çok Irak ve Suriye'de faaliyet gösteren P K K terör örgütünün A B D'nin paralı uşağı olduğunu, A B D'nin emperyalist amaçları için kullandığı bir maşa olduğunu herkes görüyor. Torunu, hedefi Kürt İslam D E V L E T I Y D I Peki on üç Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte isyana kalkışan Şeyh Said'in amacı neydi? Bu soruya bazılarının verdiği tepki gerçekten şaşırtıcı. Şeyh Said'i neredeyse İslam halifesi yerine koyacak kadar aklını yitirmiş, tek derdinin dini hassasiyetler olduğunu söyleyecek kadar kendini kaybetmiş kişiler de var. Şeyh Said'in amacını, hakkında üç cilt kitap yazan ailesinin temsilcisi Refah ve Fazilet Partilerinden Erzurum Milletvekilliği yapan torunu Abdülillah Fırat'ın iki bin yirmi iki yılındaki bir toplantıdaki açıklamasından aktarayım. Şeyh Said'in hayali Kürdistan İslam Devleti'ydi. H A D S I Z kıyaslama konuşmasında, emperyalistlerin Türkiye'yi böyle planlarına karşı Kurtuluş Savaşı'nı başlatıp bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk ile İngiliz emperyalistlerin Orta Doğu'yu bölme planlarının küçük ve sıradan piyonlarından birisi olan Şeyh Said'i karşılaştıran Fırat, Türkler için Atatürk'ün kıymeti ne ise Kürtler için de Şeyh aynı kıymet ve öneme sahip demiş. Bu gülünç ve hadsiz karşılaştırmayı yaptıktan sonra, Şeyh Said'in, bağımsız bir Kürdistan ideali olup olmadığı şeklindeki soru üzerine, Şeyh Said ırkçı değildi ancak elbette bağımsız bir Kürdistan İslam Devleti hayali ve arzusu vardı, diye cevap vermiş. Bu cümleler onu idama götüren İstiklal Mahkemesi kararından ya da ona düşman birisinin iftiralarından değil. Bu sözler, Şeyh Said'in torunu ve ailenin temsilcilerinden Abdülillah Fırat'ın geçen yıl yirmi altı Şubat'ta İstanbul'da İsmail Beşikçi Vakfı Salonu'nda düzenlenen paneldeki konuşmasından. Alıntıyı yaptığım internet sitesi de Irak'ta bölgesel Kürt yönetimine bağlı Rudaw isimli internet sitesi. Şeyh Said'in vatana ihanetine İslam'ın adını kullanarak dini gerekçeler uydurmaya çalışanları da ibretle izliyorum. Şeyh Said'in Marksist katibi öte yandan torunlarının kafası, Şeyh Said'in ayaklanmasının dini olup olmaması konusunda karışık anlaşılan. Çünkü, Abdülillah Fırat, Şeyh Said'in amacının Kürt İslam Devleti olduğunu söylese de, Şeyh Said Derneği Başkanı olan diğer torunu Kasım Fırat ise on üç Şubat iki bin yirmi birde yine Rudaw isimli Barzanici internet sitesinde yer alan açıklamasında, Şeyh Said isyanı dini değildi, diyerek açıklama getirmişti. Hatta Şeyh Said'in yanındaki isimlerden Doktor Fuat'ın, nasyonalist, katipliğini yapan en yakınındaki isim olan Fehmi Bilal'in, Marksist-Leninist olduğunu söylemişti. Görüş farkı olsa da birleştikleri şey, Şeyh Said'in emperyalistlerin desteği ile bir Kürt devleti kurmak üzere ayaklanmış olmasıydı.